Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün size yine 3 tekerlekli bir tripod tanıtacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Bugünkü modelimiz YUKİ GRETA Roof. Motoru şöyle bir göstereceğim size. LED far var arkadaşlar. LED gösterge var motorda. Şöyle göstergesi. Burada düğmeleri, far düğmesi burada. Burada ileri geri. Burada da yükselticisi var. H, M, L. L'de hızlı gider. M orta, H'de yavaştır arkadaşlar. Bir de bu modelde alarm da var arkadaşlar. Bu da alarmı. Alarmlı modelimiz. Kontağı taktıktan sonra burada bir telefon tutacağı var arkadaşlar. Kendi orijinal telefon tutacağı. Şöyle koltuğunun altını açtım. Size burada koltuğunun altında arkadaşlar. Burada aküleri var. Beyni burada, aküsü burada. Bura koltuğunun altı. Bu da arkadaki koltuğu arkadaşlar. Bayağı geniş. İki kişi rahat oturabilir. Önde sepet var demiştik. Arkada da bir sepeti var. Şimdi arkadaki koltuk bu modelde kalkıyor. Şimdi onu buradan anahtar yerimiz var. Kaldırdık. Şöyle arkadaşlar biraz telefon oynayacak ama kusura bakmayın artık. Evet arkadaşlar. Kaldırdık. Burası hazne oldu. Hem koltuk hem de burası hazne oldu. Bakın böyle bayağı da büyük yani. Kocaman bir haznesi var. Şöyle koltuk kapanıyor işte. Böyle hazne oluyor. Bayağı geniş bir haznesi var. Evet, tekrardan kapatalım. Şimdi motorla alakalı biraz size bilgi vereceğim. Şöyle biraz daha motoru gösterdikten sonra. Bu üst tentesi buraya yanlara da yağmur için yanlara da ayrıyetten bir şey yapılabilir. Ekstra ama orijinalinde yok. Orijinalinde sadece üstü var.
Şöyle hem motoru gösterelim hem de size şu an motorla ilgili bilgi vereceğim. Şöyle farını da göstereyim. LED far vardı arkadaşlar motorda. LED farımız da böyle mercekli bir far. Güzel bir farı var arkadaşlar. Şöyle çevirelim. Biraz şimdi motorla alakalı bilgi vereceğiz size arkadaşlar. Arkadaşlar motorumuz demiştik YUKİ GRETA Roof. Motor gücü 1600 watt. 6 akülü. Aküler 72 volt 20 amperdir. Şöyle arka taraftan da çekelim. 6 ile 8 saat arasında şarj oluyor. 15 derecede şeyi var, tırmanma açısı var. 25 kilometre hız yapıyor maksimum. Lastikleri şöyle gösterelim. Zaten 3 lastiği de 310. Ön de aynı, arkalar da aynı. Üstünde. Ön frenimiz disktir. Arka frenler kampanadır arkadaşlar. Menzili 45-50 kilometre menzili var arkadaşlar. Tabii bu menzil tam dolu şarjda sadece bir kişi ile 45-50 kilometre gitmektedir. Sadece bir kişiyle. Üstüne binen yükle üstüne binen yolcu bir kişiden daha fazla binerse bu mesafe, bu menzil biraz daha aşağı düşebilir. Kendi ağırlığı 120 kilo. Maksimum yükleyebileceğin ağırlık da 300 kilo civarı. 300 kilo civarı. Yani ortalama bir yetişkin insan 80-90 kilo olsa işte ortalama 3 kişiyi buluyor yetişkin insanda. 3 kişiyi buluyor. 300 kilo kapasite var dedik. Ondan sonra frenler bunda ayakta yok. Bazı modellerde ayakta oluyor biliyorsunuz. Bunda elde. Bu arka, öbür tarafta zaten ön. Dediğim gibi 45 kilometre menzili var. 45-50 kilometre menzili var. Ama bu menzil sadece bir kişi ve tam dolu şarjla bir kişi üzerinde denenmiş, test edilmiştir. 45-50 kilometre yol yapar bir kişi ile.
Aracın şu anki liste fiyatı 14.550 TL arkadaşlar. Şöyle çamurlukları da göstereyim. Bu da şeyin amasörü. Kasanın amasörü arkadaşlar. Açılıyor ya. Tentemiz çıkabiliyor. Tenteyi isterseniz bakın şuradan 2 2 burada bağlantısı var. 2 de buradan bağlantısı var. 4. Geldik. 2 buradan ön taraftan. 2 de buradan. 4. Komple söktüğümüz zaman tentemiz çıkıyor. 2 1 2 2 4 6 8 10 tane bağlantısı var tentenin. 10 tane bağlantıyı söktüğünüz zaman tentesiz de kullanabilirsiniz. Arkadaşlar, videolarımızı beğenip kanalımıza abone olup bizlere destek olabilirsiniz.